Çok değerli daire amirlerimiz, değerli meclis üyelerimiz, kıymetli muhtarlarımız, velhasılı değerli Çaybaşı'nda Çalıştayımızın, yani bu yıl ilk defa tertip edilen Çaybaşı Çalıştayı, Çaybaşı'na değer katma, Çaybaşı'na bir katma değer sunmayla alakalı yapılan Çalıştayımızın ikinci günü ee, inşallah hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Biz de Çaybaşı Belediyesi'nin, Çaybaşı Belediye'mizin e, geçtiğimiz üç yıl içinde yapmış oldukları, şu anda yapıyor oldukları ve inşallah önümüzdeki dönemlerde yapmayı planladığımız Çaybaşı ile alakalı hayallerimiz, Çaybaşı ile alakalı sevdalarımızı sizlerle paylaşmak istedik. Ee, İnşallah bizim sunumumuz zaten kısa olur. Ee, falanca firma burada ne kadar daha üretime, istihdama devam edecek şeklinde hep konuşmalar, endişeler olur idi. Şimdi firmalar artık biz Çaybaşı'nda yer arıyoruz, Çaybaşı'nda yatırım yapmak istiyoruz, Çaybaşı'ndaki desteklemelerden e, biz de faydalanmak istiyoruz şeklinde çalışmaları, talepleri var. Biz de e, lokal bölgeler oluşturup, yani sanayi bölgeleri oluşturup bu teşvikten hem e, müteşebbislerimizin yararlanmasını hem de ilçe halkımızın en üst seviyede e, değer kazanarak yerlerimizin, mülklerimizin, gayrimenkullerimizin değer kazanarak e, ilerlemesi noktasında çok çalışmalar. Sonunda da uygun görürseniz soracaklarınız var ise gücümüzün yettiği ölçüde cevap vermeye çalışırız. Yollarla alakalı ben çok fazla teferruata şey varsa Ömür.
E, birinci katın betonları atılmış. E, bugün baktık demir gelmediği için yine işçiler şu anda yok. Kendisini arıyoruz, cevap vermiyor. E, böyle bir süreç devam ediyor. İnşallah eğitim öğretim dönemine yetişir mi, yetişemez mi? E, onu bilemiyoruz. Eğer ciddi, güzel bir şekilde çalışmış olsa e, bir ay, bir buçuk aylık süre içerisinde tamamlar. Ama ilk küvezin, ilk küvez okulumuzun e, hiç fazla e, şeye gerek yok. on günlük bir sürede.